E, son dakika sıcak bir gelişmeyle başlayalım bu haftanın değerlendirilmesine, konuşulmayanlarına. Melek Çetinkaya, Harp Okulu öğrencisi annesi Melek Çetinkaya gözaltına alınmıştı ve tutuklandı. Tutuklandı ve Bakırköy cezaevine, tutuk evine gönderildi. Son dakika gelişmesi bu. Bunu buradan başlayalım dilerseniz. Melek Çetinkaya en son Akit T V'ye çıkmıştı. Akit T V'ye de bir konuşma yapmıştı. Ben konuşturulmuyorum demişti. Serzenişlerde bulunmuştu. Ve arkasından da savcılık hemen harekete geçti. Suçu ve suçluyu övme suçundan güvenlik ve şube ekipleri tarafından hemen gözaltına alındı ve tutuklandı. Doğan, senden başlayalım. Sen bu son dakika gelişmesi nasıl değerlendiriyorsun?
Valla e, rejim, yani Türkiye'deki rejim e, her fırsatta kendisi dile getirdiği için e, söylemek gerekiyor. İlkokul mezunu, yani kendi tabiriyle eğitimsiz e, ve bütün derdi e, müebbet hapis cezasıyla yargılanan, mahkum edilen yerel mahkemeden bildiğim kadarıyla e, Harp Okulu öğrencisi çocuğunun hakkını, ona yönelik e, hukuksuzlukları e, feryat eden, çığlıklar atarak dünyaya duyurmaya çalışan bir kadın karşısında aciz. Kesinlikle aciz. Hmm. Bir kadınla mücadele edemiyorsunuz. İlkokul mezunu ve her programda, her çıktığı yerde yahu ben cahil bir kadınım, ben ilkokul mezunu bir kadınım. Bana bunları sormayın. Ben sadece çocuğumun, oğlumun yaşadıklarıyla, müebbet hapis cezası almasıyla, dört duvar arasında olmasıyla ilgiliyim diyen bir kadın karşısında çaresiz, aciz, yapabildikleri son şey onu tutuklamak. E, çünkü Melek Çetinkaya bir sembol, gerçekten çok e, önemli bir sembol. Neden dolayı sembol? Türkiye'de genel olarak e, yani sağ, muhafazakar, dindar kitlenin e, kadın profilinin göstermediği bir e, şey çiziyor, profil çiziyor ve e, hak mücadelesi veriyor. Sokağa iniyor, eylem yapıyor, sesini duyurabildiği kadar her yerde duyuruyor. Son derece zihni berrak, e, son derece kararlı, son derece samimi ve etkili oluyor. Ve e, var olan rejim e, ancak ilkokul mezunu bir kadını, harp okulu öğrencisi annesini tutuklayarak susturma yoluna gidebiliyor. Gerekçesi suç.
Makul bir cevap üretemiyor. Yani Melek Çetinkaya'nın bu itirazlarına karşı.
E, tabii e, kesinlikle, çünkü Melek Çetinkaya'nın söylediklerinin gerçekten dalga dalga büyüdüğünü görüyor. Yani muhalif bilinen her mecrada, muhalif olduğu kimliği bile tartışılır her mecrada haber olduğunu, toplumsal karşılık bulduğunu e, gördü insanlar. Yabancı medyada da haber oldu ve bu korkutuyor ve bu kadın durmuyor. Bu kadın e, o haksızlığı, hukuksuzluğu haykırmaya devam ediyor. Son olarak senin işte çıktığın yerde o rezil programda da düşünün, kendisi çağrı yapıyordu. Siz çağırdığınızda size konuşmadım mı diye meydan okuyordu. Oraya çağrılmadan önce çıktı ve yine gerçekten son derece soğukkanlı, son derece aklı başında, son derece net ve son derece kararlı ifadelerle oğlunu savundu, yaşadıklarını savundu, kendisini savundu. Karşısındaki Artık gerçekten yani e, gazetecilik e, sıfatıyla bunları söylemek doğru değil ama karşısındaki e, müsvedde, gazeteci müsveddesi sözüm ona köşeye sıkıştırmaya çalıştı ve sonuç itibariyle programı kesmek zorunda kaldı. Çünkü e, darbeler tarihinde bunun örneği yok. İşte seksen darbesinde Hulusi Akar da Binali Yıldırım da ordudaydı. Niye yargılandılar? Onlar da devlet benim çocuğumu yargılıyor deyince program kesildi.
Çok sıkı bir soruydu değil mi? Çok iyiydi bu.
Tabii tabii. Tabii kesinlikle. Onu söyleyip duruyordu. O Akit T V ekranlarında da söyleme fırsatı buldu. Ve e, profili gerçekten çok önemli. Yani orada ben bir şeyin e, çocuğunuz kandırılmış olabilir mi şeklinde hiçbir şekilde herhangi bir gazetecinin sormayacağı, soramayacağı utanç e, vesikası olan o soruyu sordum. Ben çocuğumdan eminim, ne yaptığından eminim, kimse onu kandıramaz. Ben çocuğumu böyle yetiştirmedim diyecek kadar da kendinden emin, mert bir kadın. Ee, İnşallah, e, inşallah hemen tahliye edilir. İnşallah hemen tahliye edilir. Ama bu verilen mücadelenin, e, tekrarla söylüyorum, e, ilkokul mezunu bir annenin harp okulu öğrencisi çocuğu için verdiği mücadelenin nerelere kadar ulaşabileceğinin, nasıl etki yaratabileceğinin, nasıl e, zalimleri tırnak içerisinde e, egemenleri titretebileceğinin somut bir örneği. E, ben geçen yıl için, iki bin on dokuz için söylemiştim. Bence iki bin on dokuzun sembol ismi Melek Çetinkaya'dır diye. Devam edecek. Onu susturamayacaklar ve inşallah susmayacak. E, dileriz ki başka insanlar da aynı kararlılıkla, cesaretle e, mücadeleyi versinler.
Şimdi normal bir ülkede şöyle olması gerekir. Yani bir e, harp okulu öğrencisi ki oğlu ağırlaştırılmış müebbet aldı. Bu çocukların darbeden haberleri yok. Komutanları git dediği için gitmiş. Bir kısmının kafası kesilerek öldürülmüş. Kalanları da ağırlaştırılmış müebbet. Kadın çırpınıyor. Çırpınıyor anne. Çırpınıyor. Bir kuş gibi çırpınıyor. Oradan oraya kendini atıyor. Şimdi böyle bir durumda şimdi çocuğunu savunuyor ve suçu ve suçluyu övmeden tutuklanıyor. Adem. Şimdi bu durumda yani, sağlıklı bir toplumun yapması gereken nedir?
Şimdi e, bence e, tarihe geçecek manşeti A K P rejiminin kendisi atıyor. Şimdi suçlama ne? Suçu ve suçluyu övmek. Kadın ne yapmış? Oğlu için adalet arıyor. Adalet aramak suç bu ülkede. Kendi tarihe böyle geçecekler. Adalet aramak suç. Adalet ararsanız, haksızlıkları, yanlışları dile getirirseniz kim olursanız olun tutuklarsınız, tutuklanırsınız diyor rejim. Yani Müyesser Yıldız'la Melek Çetinkaya arasında bir fark yok bu açıdan. Müyesser Yıldız da on beş Temmuz'a dair yanlışları ya da şüpheli işlemleri yazıp çiziyordu. Duruşmalardaki tuhaflıkları anlatıyordu, yazıyordu. Melek Çetinkaya da oğlu için adalet arıyor. Adalet aramanın suç olarak adledildiği, isminde adalet olan bir parti tarafından yönetilen bir Türkiye burası.
Ve tarihe bu şekilde geçti. Ben daha önce bir yazı da yazmıştım. Melek Çetinkaya benim gözümde Rosa Parks'tır diye. Rosa Parks Amerika'daki sivil özgürlükler hareketinin sembolü olan kadındır. Sıradan bir terziydi. Terzi olarak tek başına bir, yani öyle bir sembol haline geldi ki Amerika'da siyahilerin bütün haklarını almasındaki sembol isimdir. Ve ben Melek Çetinkaya'yı böyle yorumluyorum. Yani oğlunun masumiyeti için ki bir annenin bundan daha doğal bir hakkı olamaz.
Hı hı.
Oğlunun masum olduğuna inanıyor ki gerçekten de masum olduğunu ben de aynı fikirdeyim. Harbiyeli çocuklar, yani e, orgeneraller, generaller, paşalar, millet, MİT müsteşarları, şunlar bunlar hepsi taltifleniyor, ödül alıyorlar. Hepsi keyfi yerinde, daha üst makamlara geçiyorlar. Devlet her türlü imkanları sanıyor. Onların emriyle sokağa çıkartılan çocuklar müebbet hapis alıyor. Hani meşhur tabir var ya, işte kurt yapmaz bu Taksim'in kuzular aşağı olsa diye. Böyle bir adaletsizliğe bir annenin isyanından daha doğal bir şey olamaz. Burada sorgulanması gereken şeylerden bir tanesi de şu. Ya bu nasıl bir ülke, nasıl bir korkaklık, nasıl bir çürümüşlük ki ülkenin ekserisi sesini bile çıkarmıyor. Yani Melek Çetinkaya'nın tutuklanması karşısında dilini yutmuş herkes. Geçen hafta burada konuştuk. Melek İpek'in evinden çıkarılması, Melek Çetinkaya'nın bu şekilde tutuklanması, başka sayısız örnekle karşı karşıyayız. Ya dün gece bir oturdum, işte Türk medyasının duayen denilen eski iki medya mensubu, yani bilinen iki medya mensubunun televizyon programını izledim on beş Temmuz'a dair. Özetle söyleyeyim. Ya nasıl olur da bir şekilde aman aman ha bir şekilde bu adamlar masum olduğu ortaya çıkar. Bir şekilde bu adamların tekrar iadeleri, itibarları iade edilir diye ödleri kopuyor. Ödleri kopuyor. Resmen Erdoğan'a yalvarıyorlar. Aman sakın ha bunları tekrar hayat hakkı tanımayın. Daha çok üzerlerine gidin falan filan diye. Yani böyle rezalet bir medya düzeninin içerisindeyiz aynı zamanda.
Evet.
Şunu da hatırlatayım.
Evet.
Ya Sevda Noyan televizyona çıktı. A K P adına makul bir başörtülü. Televizyona çıktı. Ölüm listelerinden bahsetti. Silah depoladığını söyledi. Canlı yayında anlattı bunları. Ne gözaltına alındı ne tutuklandı.
Hedeflerdeki isimleri bile belirledik dedi. Daha ne diyecek?
Evet.
Komşuları.
Komşular üstelik tabii.
Kaç kişiyi öldüreceğinden bahsetti. Komşularına nasıl ispiyonladıklarını, dikizlediklerini, onlara karşı nasıl suikast planları yaptıklarını anlattı. A K P yargısı gözaltına almadı, tutuklamadı. Oğlum masum diyen bir kadını terörü övmekle suçlayıp, adalet arayan bir insanı terörü övmekle suçlayıp tutukladı.
Evet.
Evet, yani ben bugünün manşeti olarak şunu söylüyorum. Bu ülkede adalet aramak suç Erdoğan rejimi için.
Hı hı.
Evet. Sen bugünün manşeti deyince aklıma Adem ne geldi biliyor musun? Programımıza böyle bir başlık ilave edebiliriz. Manşet atma.
Evet.
Dolayısıyla e, günün manşeti ne olabilirdi olarak da yeni bir başlık da açabiliriz. Muhtelif konularla alakalı. Şimdi Melek Çetinkaya'dan girdik konuya. Tabii konu otomatik olarak on beş Temmuz'a ilintili bir konu. on beş Temmuz'un da yıl dönümüydü. dördüncü yılıydı ve beşinci yılına girdi olay.